Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir mobil oyuna başlıyoruz. BASKETBOL ARENA. Bu aralar çok popüler olan bir oyun kendisi. Türk oyunu açıkçası kendisi. Aynı online kafa topu gibi Türk yapımı bir şirket. Maximo adlı şirket diyebiliriz. Bugün sizlerle beraber de yepyeni bir şey yaptık. Ben ayarladığım bir şeyler oynadım. Birkaç maç yaptım. Alıştım. Birkaç tane de oyuncu açtım. Burada sandıklarımız var. Gördüğünüz gibi zaten çok bir maç oynamadım. Şurada 3 galibiyet var zaten görüyorsunuz. Başka da hiçbir sandık açmadım. Bugün sizlerle beraber ama asıl şeyimiz market. Bu arada ücretsiz marketimiz varmış. Marketimize hemen bir ücretsiz sandığımızı alalım. 3 elmas, 2 Tadya, 2 Jack, 2 tane de Clint verdi. Evet. Bugünkü bölümümüzün zaten başlıktan da gördüğünüz gibi Brit, evet, bu teklifi alacağız sizlerle beraber. Brit gücünü hisset. 31 güçlü karakter. %98 indirimliymiş. Evet. Şimdi bu teklifi alalım ve arkasından devam edelim bölümümüze. Ben hemen satın alma işlemlerini gerçekleştiriyorum. Sonra devam edeceğiz. Evet. Teklifimizi aldık. Teklifimiz geliyor. Ve geldi. Yepyeni karakterimiz geldi. Kendisi Brit. Hemen şöyle bir de ekran görüntümüzü alalım. Şöyle ekran görüntümüzü alalım hemen sizlerle beraber. Evet, ekran görüntümüz alındı. Toplaya bastık. Topla. Yok, bu kalsın. Evet, yeni oyuncumuz otomatik yaptığımızda. Evet. Mükemmel özelliklere sahip ya. İnanılmaz, evet. Bir sonraki bölümümüzde güzel bir like gelirse hoş geldin teklifini de almayı düşünüyorum. Ne dersiniz, sizlere kalmış. Yorumlara bekliyorum sizleri. Bir gün 7 saat var, ona göre. Belki de direkt alabiliriz. Evet, artık yavaştan bölümümüze başlayalım. Hemen şurada sandıklarımız da varmış. Sandıklarımızı da alalım. Toplaya bastık. Etkinlik varmış burada bir tane, neymiş? Bunu da toplayalım sizlerle beraber. Ben bunları oynamıştım dediğim gibi. 3 maç yaptım ve burada şeyleri topladım. O Griff. Turuncu kademe 5'ten. Evet, her şeyimiz hazır. Takımımız hazır. Burada da bir tane daha sandığımız varmış. Bunların hepsini biz bölüm sonunda açalım isterseniz. Şimdi başlayabiliriz artık bölümümüzün ilk maçı olan. Hani FM gibi konuştum ya. Evet, bakalım rakibimiz kimmiş?
Nasıl bir rakibimiz var daha doğrusu. Like Ball 1-2 Stick. Evet. Tabii ki bizim kadromuzun çok daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Başlıyoruz. Evet, özel gücünü kullandı. Güzel, attık ilk sayımızı. Oradan girir mi? Girmedi. Çok güzel üçlüğümüzü attık. Bir smacı bastık. Evet, smacı bastık. Bloğumuzu da koyduk. Bir basket daha. Ah, çok gereksiz bir üçlük yedik. Ve bastık smacı yine. Çok güzel bir ikilik daha geldi. 13-6. İlk rakibimize karşı güzel bir üstünlük sergiliyoruz. Ama sayı yedik. Bir smaç daha geldi. Uf, çok güzel aldık. Bir smaç daha, 17-8. Bu maç artık büyük ihtimalle burada kopardık ve bir smaç daha. Rakibimizi smaça boğduk adeta. Allah'ım neler yaptık. Oo. Bitti. 23-8. İlk bölümden ilk maçımızı 23'e 8 kazanıyoruz ve bölümümüzü güzel bir galibiyetle başlıyoruz. Ama dediğim gibi bizim burada yüksek levelli karakterimizin olması en büyük avantaj sahibi diyebiliriz. Artık bol bol taraftar kasacağız sizlerle beraber. Yine bir Türk geldi. Galiba az önce Türk değildi, yanlış hatırlamıyorum. Oo, karşıda da iki tane güçlü rakibim var. Özellikle de şu anki. Oo, çok büyük hata geldik. Çok büyük hatayla başladık. Çok güzel bir üçlük. Bir basket daha geldi. Güzel. Dondurdu, anca dondurarak atabilirsin zaten. Evet, havada topu tamamladık. Bir basket daha, 9-4. Tokatlıyoruz adeta. Şamar olan yaptık rakibimizi. Huhu. LeBron. Kardeşim benimle oynama. Aha, aldı topu. Adam da bir sayı atsın, yazık. Bir sayı daha geldi mi geldi. 17-9. 17-6. Bir sayı daha geldi, 19. Rakibin maçı bırakması lazım bence. Yetişemedik.
Tüh, basamadık smacı. Atamadık sayıyı ama 21-10 kazanıyoruz ikinci maçımızda. İyi oyundu. Bol şans diyorum kendi rakibimize. Evet. İkinci bölümde, ikinci maçımızdan da galip alıyoruz. Güzel. 2'de 2 yaptık bu bölümde. Ve seviye atladık. Evet. 3. seviye atlıyoruz. 15 elmasımızı aldık. Güzel. Devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Kupa kasmamız lazım. Sezon hedefi olarak 10.000 koyuyorum bakalım. 10.000'e ulaşabilecek miyiz? Gerçi sezonun bitmesine ne kadar var? Onu da hesaba katmak gerekiyor ama. Yine rakibimizde güçlü iki rakip var gibi gözüküyor. Bastık smacı. Bir smaç daha geldi. Hadi be, bizim üstümüze nasıl girdi ki o? Wow, ikilik. Bir smaç daha geldi. Tüh, basamadık smacı. Of, çok güzel bir üçlük. Uuu, adeta havada uçtuk. Ah, yakalayamadık. Boş yere enerji kullanmış oldu rakibimiz. Bir smaç daha 17-9. Evet, bizim kafamızı karıştırdı ama hiç problem yok. İşte bu. Ah be, boş yere uçtuk. Yakalayamadık. Oo, rakibimizden üst üste gelen hamleler. Ben dondurmayacağım, hiç gerek yok. Zaten öndeyiz. Çok güzel orada. Ve maçı bitiren hamle yapıyoruz. 3 saniye kala maçı bitiren hamle yaptık. Bir basket daha gelir mi? Gelmedi ama 21-15. Üçüncü maçımızdan da güzel bir galibiyetle ayrılıyoruz. Bol şans diyelim rakibimize. Ve artık önümüzdeki rakibimize bakacağız. Almamıza gerek yok. Evet, hatta şu an şöyle bir iddia koyacağım. Bu bölümde toplam 6 maç yapmayı, 6 galibiyet alırsak arka arkaya, alamazsak daha doğrusu 6 galibiyet arka arkaya, gideceğim o sandığı alacağım. Gideceğim o özel teklifi de alacağım.
Aa, özel güç kullandı ama yine de yıkılmadık. Çok güzel bir basket daha. Bir smaç daha 8-3. Bir de ikilik 10'a 3. Sen atana kadar biz geldik koçum. Uyuma, aç gözlerini. Ah. Muhteşem, muhteşem hareketler. Oo, çok uzaktan denedi. Düh, bastı smacı. Bam! Maçı bitirdik. Hadi 20 sayıya ulaşalım. Haydi oğlum koş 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 koş. Ve 20 sayı. Yine 20 sayıya ulaştık. Dördüncü maçımızdan da dördüncü galibiyet ayrılırız ve 20 sayıya ulaşıyoruz her maçta. İnanılmaz bir istatistik. Harika harika, çok güzel. 4'te 4 yaptık. Hızlı bir şekilde 5. maçımıza geçiyoruz. Evet. Devam taraftar kasmaya. Rakibimiz de 1 ile 6. seviye arasında yazıyor. 3 seviyelik bir rakip geldi. 6 galibiyetlik serisi varmış. Bakalım hangi takım maç sonunda galibiyet serisine son verecek. Umarım o biz olmayız. Çok güzel rakibimizin üstünden attık. Bam! 6-3. Smaca basarız. Tüh. Ah be. Tüh. Adam çok şanslıydı burada. Smacı bastık. 10'a 5. Ay çok geç kaldık. Çok geç kaldık. Oo, 10'a 10. Çok güzel ikili attık. Çok güzel bir top kaybı rakipten. Alır mıyız onu? Çok güzel attırmadık. Ay yetişemedik. 12-14. Çok iyi. Aa, hocam üçlük niye saymadın? İzin vermiyoruz. Blok üstüne blok ve maç bitti. Maçı bitirdik. 18-12, 20 sayı ulaşamadı ilk defa ama yine 18-12 gibi güzel bir galibiyetle 5'te 5 yapıyoruz. İnanılmaz bir bölüm başlangıcı diyebiliriz açıkçası. Tabii ilk başlarda çok zorlu rakipler değil ama yine de 5'te 5 yapmak bence gayet güzel bir skor diyebiliriz. 12 dakika olmuş bölümümüz. Bir maç, belki bir maç daha, yani toplam iki maçımız daha olabilir bu maçla beraber. Rakibimizin mağlubiyet serisi yok. Galibiyet serisi bizim iki yazı yukarıda. O ne anı çözemedim. Uf, havada uçuyor ya yeni karakterimiz.
Oo, çok güzel bir üçlük. Çok güzel blok koyduk. Çok güzel aldık. Koş oğlum. Bastım acı. 7-0. Muhteşem bir başlangıç. 9-0 oldu. Ay, üçlü attırmayacaktık. Rekora gidecektik. Çok güzel. 11-3. 13'e 3. Mobil Arena'da rekor farka gidebilecek miyiz bakalım? 20 sayıyı açabilecek miyiz farkı? Tüh, attı. 15'e 5. 17-5 smacı bastık. Rakiplerimizi smaç manyağı yaptık. Bir smaç daha geldi. 10'a 3. 19-3. Gereksiz bir top kaybı daha. 19-10. 20 sayıya ulaşabilecek miyiz bakalım? Rakibimiz izin vermedi buna. 19-12 son saniyede atıyor ve bu maçtan da galibiyetle ayrılıyoruz. 6'da 6 geldi bu bölümde. İnanılmaz işler yaptık. Bir maç daha yapacağım ya. Bir maç daha yapacağım. Şu maçı seri 7'ye çıkaralım. Hadi oğlum. Evet, karşımızda nasıl bir rakip vardı hiç dikkat edemedim. Ama hiç problem yok. Oo, rakibimizde de özel karakter varmış bu arada. Bir smaç 2-2. 4-2. Çok başa baş geçeceğini düşünüyorum maçın. 7-4. Aman gir gir 7-6 çok güzel. Evet, rakip bizi şaşırttı maalesef. 11-6. Attık 11-8. Evet, güçlü rakibimiz geldi 10-11. 12-11. Hadi oğlum 14-11. 16-11. Aa, 16-13. Gir bu çok güzel 18-13. Hayır. 15-13.
Ve finishim 18-15 7'de 7. Harika bir galibiyet serisi. Çok çok iyi. İlk bölüm için çok güzel bir bölümün daha sonuna geldik. Artık yavaştan ve toplanan ödülleri toplayacağız sizlerle beraber. Acaba nerelere kadar geldik? Bu bir sonraki bölümde. Şimdi sıralamaya nereden bakıyoruz hocam? Oraya geç. Evet, arkadaş olarak da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Eray Kahraman olarak, Maneray daha doğrusu. Şunları toplayalım artık. İnanılmaz ödüller olacak bizim için. 709 birinciyiz. Olsun, sıkıntı yok. Toplayalım. Nereye kadar gidecek? 500 altınımızı aldık. Bir tane daha var mı? Var. Evet, güzel. Sandığımızı da aldık. Evet, buradan bir şey çıkmadı, değerli bir şey. Burada başka bir şey kalmadı. Evet. 36 birinciyiz. Acaba kendi ligimizde kaçıncı sıradayız? Onu çözemedim. Bu arada bitirmeye çok az kalmış. Güç sandığını açıyoruz. Bakalım özel bir güç çıkacak mı? Evet. Koç çıktı 12'lik, güzel. İki maç olduğu için yapamayacağım bu maçı maalesef ki. Maç yapma, biz kaçıncı sıradayız ona bakamadım. Ha, buradan gözükecek, anladım herhalde. Ha, yok, buradan değil. Buradan da sıradan sandığımızı aldık. Hızlıca açabiliriz bunlardan. Oo, Lee çıktı, güzel. Bunu da toplayabiliyoruz. 25 elmas. Buraya da geldik. Görünmezlik süper gücümüzü de aldık. Bakalım güç sandığına gidecek mi? Gitti. Güç sandığını da alıyoruz. Bakalım özel bir güç çıkacak mı? Yeni bir güç çıkacak mı? İki koç daha çıktı. Güzel. Bir daha gitti mi? Gitmedi. 1625'te kaldık. Sıkıntı yok. Ama ben hala nereden sıralamada kaçıncı olduğumuzu göremedim açıkçası. Ona nereden bakacağız? Burada istatistiklerimiz gözüküyor. 23 maksimum, 15 tane yenilgi. Allah Allah. Ha, oynadan. Ha, tamam. Birinci sıradayız. Evet, şu anlık birinci sıradayız ve kalan süre 17 saat. Ben bu birinciliği bırakmam buradan. Ama burada da toplamamız gerekenler varmış herhalde. Evet, bunu da topluyoruz. Bu sandığa daha gitti ki 1325 olduğu için bunları da alacağız büyük ihtimalle. Sıradan ödüllerimizi alalım. Mike çıktı, güzel.
20 elmasımız daha aldık. Evet. Kendi ligimizde birinciyiz. Efsaneler arasında yokuz zaten. Tüm liglerde de yavaş yavaş yükseleceğiz. Sezonun bitmesine tamamen bu kadar mı kalmış? Büyük bir ihtimalle bu kadar kalmış. Sıkıntı yok. Buna gerek yok. Toplayabileceğimiz bütün ödülleri topladık arkadaşlar. Bunu da bir sonraki bölümde alacağız. O yüzden güzel bir like atmanızı atarsanız çok severim. Çok hoşuma da gider açıkçası. Desteklerinizi bekliyorum. Basketbol Arena'yı nasıl buldunuz yorumlarda da belirtin. Arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Dostluk maçları yapacağız sizlerle beraber. Evet. Bir Basketbol Arena'nın daha videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu bölümün başında hemen özel teklifimizi aldık. Arkasından maçlar yaptık. 7 maç, 7 galibiyetlik serimiz var. Bakalım ne kadar sürdüreceğiz diyorum bu galibiyetimizi. Onun dışında diyeceğim başka hiçbir şey yok. Bir sonraki bölümde büyük bir ihtimalle 2000 taraftar oluruz ve açarız diyorum. Evet, bölümümüzün daha sonuna geldik. Aşağıdan kanalıma abone olup zil butonunu açarsanız daha fazla videolardan haberdar olmak için diyorum, kaçırmamak için diyebilirim. Ve videoda like atarsan sevinirim diyorum. Ve bu bölümümüzün de burada sonuna geldik. Daha fazla uzatmanın anlamı yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Basketbol Arena'da kalın. Bay bay.